Aristoteles, milattan önce üç yüz seksen dört yılında Ege Denizi'nin kıyısındaki Stagira'da dünyaya geldi. Babası Nikomakos, Makedonya Kralı ikinci. Amintas'ın hekimiydi. Bu sayede Aristoteles, erken yaşta bilim ve felsefeyle tanıştı. Genç yaşta Atina'ya giderek Platon'un akademisine katıldı ve burada yirmi yıl boyunca eğitim gördü. Platon'un en parlak öğrencilerinden biri olarak, onun idealist felsefesine derinlemesine nüfuz etti ancak zamanla kendi özgün düşünce sistemini geliştirmeye başladı. Platon'un ölümünden sonra Aristoteles, Atina'dan ayrılarak Anadolu ve Asya'nın çeşitli bölgelerinde gezdi. Bu dönemde doğa gözlemleri yaparak biyoloji, zooloji ve botanik alanlarında önemli çalışmalar gerçekleştirdi. Milattan önce üç yüz kırk üç yılında Makedonya Kralı ikinci. Filip tarafından oğlu İskender'in eğitmeni olarak görevlendirildi. Büyük İskender'in yetişmesinde oynadığı rol, onun hem bilimsel hem de siyasi etkisini perçinledi. Atina'ya döndüğünde Lykeion adlı kendi okulunu kurdu. Burada yürüyerek ders anlatmasıyla Peripatetik Okul adı verilen eğitim geleneğini başlattı. Aristoteles, bilgiye duyduğu sınırsız merakla metafizik, etik, politika, retorik, şiir ve doğa bilimleri gibi geniş bir yelpazede eserler kaleme aldı. Onun felsefi yaklaşımı, deney ve gözleme dayalı bir yöntemle varlığı ve bilgiyi anlama çabasını içerir. Aristoteles'e göre her şey madde ve formdan oluşur. Form, bir nesnenin özünü ve amacını belirlerken, madde onun fiziksel varlığını temsil eder. Bu anlayış, onun dört neden öğretisinde somutlaşır. Maddi neden, formel neden, etkin neden ve ereksel neden. Bu kavramlar, evrendeki her varlığın ve değişimin altında yatan prensipleri açıklar. Etik alanında, altın orta kavramını ortaya atarak, erdemli yaşamın aşırılıklardan kaçınmakla mümkün olduğunu savundu. Mutluluğun, erdemli bir yaşam sürmekle elde edileceğini ve bunun da insanın en yüksek amacı olduğunu ileri sürdü. Politika üzerine düşüncelerinde ise, insanın sosyal bir varlık olduğunu ve en iyi yönetim biçiminin ortak iyiliği hedefleyen bir yapı olması gerektiğini vurguladı. Aristoteles'in etkisi, yüzyıllar boyunca bilim ve felsefe dünyasını derinden etkilemiştir. Onun sistematik ve analitik yaklaşımı, Orta Çağ'dan Rönesans'a ve modern döneme kadar düşünce tarihinin şekillenmesinde kritik bir rol oynamıştır.